Yavaş meselesini hem İmamoğlu'nun yurt gezisini konuşuruz. Ee, bununla, bununla ilgili değerlendirmeni de almak istiyorum ama şimdi o kadar çok şey anlatıldı. Ama iktidara bakıyoruz, aynı zamanda da hani elindeki kampanyaya bakıyoruz. Adı Millet İttifakı olan bir rakibi var. Yeter söz milletindir diye kampanya yapıyor.
Tamam, bizim kampanyamız.
Evet. Evet. <laughs> Bir yandan e, çok depase, artık doksan dörtlerde kalmış bir çöp, çamur, çukur edebiyatı yapıyor. Öbür taraftan yine çok geride kalmış bir eski Türkiye söyleminin altına sığınıyor. Tüm bunlar bize aslında A K P ile ilgili bir şey söylüyor olmalı, öyle değil mi?
Yani şöyle söyleyebilirim. Batı yakasında değişen hiçbir şey yok. <laughs> yirmi yıldır ne diyorsa aynılarını demeye devam ediyor. Yani yirmi yıl önce de C H P'ye bunları söylüyordu.
E, eski notları karıştırıyorlar.
Hı hı.
yirmi yıl önce de eski Türkiye'den bahsediyordu. O zaman hani bunun bir, şöyle bir mantığı vardı. Muhalefetteydi ve diyordu ki iktidara geleceğim, <laughs> bazı şeyler iyi olacak. yirmi senedir iktidarda hala aynı şeyleri söylüyor. Yani şimdi bu, bu trajikomedi. Yani bu bir tarafıyla komedi ama bir tarafıyla hani bunu söyleyen makam Türkiye'nin e, birincil makamı olduğu için e, üzülmemiz gereken, en azından üzerine düşünmemiz gereken bir e, husus. Şimdi ne demiş? E, Çöp, çamur, çukur. Bakın şimdi bunlar belediyecilikle ilgili terimler gibi gelebilir kulağımıza ama öyle seçilmiş ki aynı zamanda insanların birbirine hakaret olarak kullandığı kelimelerdir, değil mi?
Çukur, evet.
Birisi sen çöpsün, sen çukursun, sen çamursun dediğinde bu nasıl anlaşılır?
Can Bey çok özür dilerim. Küçükçekmece Belediye Başkanı mesaj atmış. Diyor ki Çekmece'de yaşama memnuniyet oranı elli ikiden altmış beşe çıktı. A K P'den alınan belediye.
Hmm. <laughs> Eyvallah, sağ olun bu ek bilgi için.
Kemal Çebi öyle bilgi vermiş.
Yani bu e, bu sözler Türkiye'deki cepheleşmeyi e, bir şekilde körüklemekten ve e, buradan bir rant sağlamaya çalışmaktan öte bir anlam ifade etmiyor. Yani bir cumhurbaşkanına yakışır mı? Artık siz yirmi senedir bu ülkenin başındasınız ve Türkiye'yi bütünleştiren bir figür olmanız gerekirken halen daha her söyleminizde bir e, nefret e, dili maalesef ki hakim. Bu yaptığınız ne siyasi etiğe uygun, halen daha bu eski kodlara e, oynamak, halen daha insanları birbirine cepheleştirmek ve toplumsal kutuplaşmadan yarar sağlamaya çalışmak hem siyasi etiğe aykırı hem de aslında sevgili İpek siyasi pragmatizme de aykırı. Çünkü insanlar artık bundan sıkıldı. Sıkıldı yani, insanlar bunu istemiyor. İnsanlar kapsayıcı bir dil istiyor ve insanlar e, olabildiğince kendi aralarındaki e, sıkıntıların e, sorun edilmemesine veya siyasete yön verenin bunlar olmamasını sağlamaya çalışıyor. Şimdi biz e, ülkede e, sakin bir sese, kapsayıcı bir sese o kadar e, muhtaç kaldık ki Sayın Mansur Yavaş'ın e, ismi de aslında o yüzden bu kadar ön plana çıkmıştı. Neden? Çünkü kendisi gördüğümüz kadarıyla hem babacan bir şahsiyet hem çok e, köşeli e, ideolojik yönelimlere sahip birisi değil gibi görüldü. Bir e, devlet insanı e, kişiliği e, örneği olarak e, görüldü.
E, dürüst bir insan olarak görüldü ve e, bu e, kimliğiyle ve bu hoşgörülü tavrıyla da e, Cumhurbaşkanı olabileceğine dair bir e, imaj oluştu. Fakat e, şimdiye kadar e, Mansur Bey bu konuda hiçbir şekilde e, bunu e, destekleyici bir tavırda zaten bulunmadı.
Bulunma.
En baştan beri bulunmadı. Evet, bugünkü e, açıklaması çok net bir şekilde bence de artık kendisinin e, Sayın Kılıçdaroğlu'na e, desteğinin ilanıdır ve kendisinin aday olarak artık bence de tartışılmasını gereksiz kılmıştır. Ama e, Fikret abi o konuda katılıyorum. Bu mantığın doğal sonucu bu olarak kabul edilmeli ve dolayısıyla asla şaşırtıcı bir tavır hı hı. değildir bugünkü yaklaşımı. Ama tabii ki e, günün sonunda e, Cumhurbaşkanı adayının kim olacağıyla alakalı e, kararı belediye başkanları değil altılı e, masa verecektir. Ve oradaki tartışmalar da burada e, yön verici olacaktır. Ama şunu söyleyebilirim İpek. Şimdi e, doğru, e, Sayın e, Mansur Yavaş'ın e, gerçekten de e, hırstan arınmış bir yapısı var. Bunu biz takdirle karşılayabiliriz. Fakat Türkiye'de hırslı bir profil ortaya koymayan e, bir siyasetçinin geleceğinin çok e, açık olması da beklenir bir durum değil. Bunun da e, ayrımına varmak gerekir. Yani Erdoğan en kritik zamanda işte hocası olan, kendisini siyasete sokan e, Necmettin Erbakan'la zıtlaşarak ve bu AK Parti'yi kurarak bugünlere gelebildi değil mi? Demek ki bazı noktalarda e, bu ayrıksı tavırları da sergileyebilecek bir hırsı en azından ortaya koymak gerekiyor. İddiayı ortaya koymak gerekiyor. İddialı olduğunuzu eğer siz ortaya koymazsanız Türkiye'de yani bürokrattan çok daha fazla ileri gidemezsiniz. E, ben e, Sayın e, Mansur Yavaş'ın da kendisi için Ankara Büyükşehir Belediyesi olmayı e, olabilecek en üst mertebe olarak değerlendirdiği düşüncesine bu bağlamda vardım. Ha, bu e, söylenirken gayet tabii ki ben e, Sayın Mansur Yavaş'ın ben aday değilim tarzındaki bir açıklamasını e, doğru, doğru budur. Yani şey yaparım, anlarım. Hatta e, kendisini şundan dolayı e, kutlayabilirim. Evet, e, kendisi kendi ismi üzerinden e, yürütülecek bazı spekülasyonlara engel oldu. Buradaki tartışmalar önüne geçti diyebilirim. E, ama sadece bununla kalmıyor kendisi. E, Kılıçdaroğlu'nu aday olarak gösteriyor ve böylece Kılıçdaroğlu'nun lehine bu yarıştan çekildiğine dair bir imaj ortaya koyuyor. Yani burada bence esas tartışılması gereken husus budur. Yani orada İmamoğlu da e, şu anda e, masadayken, masadaki isimlerden biriyken ben aday değilim deyip kendisi e, mevzuyu kapatmıyor.
Sayın Kılıçdaroğlu sizin Cumhurbaşkanı olmanızı istiyoruz diyor. Bu onun lehine bu e, yarıştan çekilmek demektir. Ama diğer taraftan bir de sizin az önce e, söylediğiniz, e, sözünüz e, sonunda dile getirdiğiniz toplumsal destek e, mevzusu var. Yani şimdi e, toplumsal açıdan biz e, İmamoğlu'nun arkasında ciddi bir kitlenin olduğunu görüyoruz. Hatta yani benim düşünceme göre Sayın İmamoğlu'nun bu çıktığı
Mansur Yavaş'ın da var.
Yani şu, şu anda Türkiye'de bütün araştırmalarda en yüksek destek Mansur Yavaş'a çıkıyor.
çıktığı bu il, il gezisinde.
Bunu saklamayalım yani.
Evet.
Ama bu çok büyük bir e, karakter ortaya koyarak Sayın Cumhurbaşkanım diye deme erdemini de göstererek Sayın Kılıçdaroğlu gibi büyük fedakarlıkla hem altılı masada hem de milletin <clears throat> karşısında Türkiye'nin geleceğiyle ilgili umut ortaya koyan bir insana e, hitap edebiliyor. Bu çok siyaseten Batılıların hümoristi dedikleri, yani siyasi nüktenin ötesine giden bir şey bu.
Şimdi yalnız orada şunu ifade şunu, şunu ifade etmem gerekiyor.
Yani nüktede bulunmuyor ya. Müthiş bir şey ya. Siyasetimizi güzelleştiriyor.
Peki.
Şunu ifade etmem lazım. Ee, yani kişisel olarak bu dediğinize katılabilirim ama siyaseten ben buna çok fazla katılmıyorum açıkçası. Yani eğer sizin arkanızda bir toplumsal destek varsa ve toplum bunun böyle olmasını istiyorsa onun karşılığını vermek de siyasetçinin bence görevidir. Yani <laughs> ben bunu yapmıyorum e, deyip ona kişisel bir düşünceyle siz burada çekiliyorsanız o da çok e, doğru değil.
Peki. Bu sözünüz önemli, unutmayın bu sözü.
E, devam edebilir miyim burada?
Tabii.
E, şimdi bununla birlikte şimdi bu e, sizin bahsettiğiniz on beş tane il gezisi e, İmamoğlu'nun gayet tabii ki. İmamoğlu şu anda bir e, e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi e, Başkanı gibi e, görülmüyor e, iktidar tarafından. E, potansiyel bir Cumhurbaşkanı adayı olarak görülüyor ve o yüzden üzerine bir baskı var. E, onun da e, çok normal sıradan bir belediye başkanı gibi davranması herhalde çok beklenir değil böylesi bir durumda. Ben kendisine yönelik bu mahkeme sopasına karşı arkasındaki halk desteğini göstermeyi deneyen, bunu amaçlayan bir yaklaşım olarak, bir plan olarak bu gezilerini değerlendirmekteyim. Ha bu iktidara yönelik bir mesaj olduğu gibi altılı masaya dönük bir mesaj da olabilir. Ne demektir bu? Bakın benim arkamda ciddi bir halk desteği var. Çünkü hem AK Parti'nin güçlü olduğu yerlerde olacak, M H P'nin güçlü olduğu yerlerde olacak, C H P'nin güçlü olduğu yerlerde olacak, H D P'nin güçlü olduğu yerlerde de olacak değil mi? Hakkari'ye vesaire de gidecek. Yani şimdi buralarda ben İmamoğlu'nun yine yoğun bir ilgiyle karşılaşacağını biliyorum. Yani bunu artık zaten daha önceden de gördük farklı kerelerde. E şimdi sizin karşınızda eğer böylesi bir toplumsal destek varsa bunu sadece iktidara değil, altılı masaya da bakın ben buradayım demek için kullanmanız hiç şaşırtıcı değil. Peki şimdi bugün yarın e, anketlerle ilgili sonuçlar e, önümüze daha yoğun bir şekilde düşmeye başlayacak. Biliyorsunuz son dönemde işte e, iktidarın muhalefet karşısında e, oy oranını arttırdığına dair e, analizler gelmeye başladı.
Onu sorarız İbrahim Bey'e de zaten.
E, hı hı, yani tabii İbrahim Bey'e de sorarız.
Hı hı.
E, farklı farklı e, araştırma şirketlerinden, şimdi isim söylemeyeyim, onları bir de künyesiyle vesaire uğraş, uğraşmak e, durumunda kalmayalım.
Evet. Yok yok. Gerek yok.
Şimdi böylesi bir durumda E, altılı masada oturulsa ve şu konuşulsa, evet e, biz burada e, yavaş yavaş e, Elimizdeki avantajları kaybetmeye başladık ve bu toplumsal desteği e, sandığa yansıtmamız gerekiyor dese ve e, bu noktada bir e, alternatif arayışına girse, işte <clears throat> İmamoğlu'nun bu arkasındaki destek doğrudan orada dikkat alınmaz mı?
Bir de çok fazla anket şirketi var, çok fazla araştırma var. Hiçbiri birbirini tutmuyor.
Dolayısıyla bence İmamoğlu'nun böylesi bir amacı da bu e, gezilerde var. Peki, Peki bir şey daha söyleyeceğim İpek. Bunu e, şu, siz az önce dediniz ya bu konuyu tartışalım diye. Şu bağlamda da tartışmamızı e, isterim. Şimdi e, diyelim ki Sayın İmamoğlu da ben aday değilim dedi. Hı hı. Olur ya e, halk, halk kesimleri bu noktada imza kampanyası başlattı. Biliyorsunuz yüz bin imzayla Cumhurbaşkanı adayı gösterilebiliyor. bir milyon imzayla İmamoğlu aday gösterildi. İmamoğlu bu noktada dedi ki hayır ben aday olmayacağım. Ben İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na devam edeceğim. Ve Sayın Kemal Kılıçdaroğlu e, aday olarak seçime girdi. Asla böyle bir şeyin olacağını öngörmüyorum ama e, diyelim ki seçimi kaybetti. Bundan sonra Kemal Bey'le birlikte sizce Ekrem Bey'in de e, siyasi kariyeri devam eder mi?
Ya bu çok fantezi.
Yani ben diyorum ki,
Buna
Çok.
hayır hiç, hiç fantezi değil.
girmeye gerek yok.
Diyorum ki eğer siz burada toplumsal desteğin sizden beklediklerini yerine getirmezseniz, bakın orada aktör siz değilseniz bile kaybeden Kemal Bey olsa dahi siz de kaybetmiş olursunuz.
Vallahi.
Çünkü orada o gidişatı yönlendirememiş olursunuz.
Evet ama sen tüm sen bu bütün bu konuşmalarında sadece toplumsal desteğe sahip olanın İmamoğlu olduğu varsayımından iyi hareket ediyorsun gibi geldi bana.
Dolayısıyla bu çok fazla tartışılır. Hayır hayır asla değil, asla değil. Ben bunu şunun için söyledim.
Evet
Hayır hayır hiç hiç değil,
Evet.
evet bence öyle bir eksik var.
Evet.
hiç değil, hiç değil. E, gayet tabii ki Kemal Bey'in de arkasında e, büyük bir toplumsal e, destek var. Fakat bununla birlikte şunu biliyoruz ki seçim bıçak sırtı bir e, süreçte sonlanabilir.
Evet, peki.
Dolayısıyla bunu da göz önünde bulundurmak lazım.
Buyurun Figen Hanım.
Şimdi önce e, süremiz de daraldı herhalde ama toparlayayım hepsini.
Yo yo var süremiz. Var, var.
E, şöyle önce Erdoğan'ın konuştuklarından bak.